Merhaba arkadaşlar, mikro öğreten fasiküllerinin üçgende eşlik testini çözüyorum. İlk soruyla hemen başlıyorum. A B C D F çeşitkenar üçgenleri için demiş bana. Buradaki benzerliği vermiş. Bundan sonraki hareketimiz ne olacak? Bak şimdi üçgenleri isterseniz çizelim. Bu A B C üçgeni olsun. Şöyle küçükten bir şey çizelim. Yanına da hemen D F üçgenini çizelim. O da küçükten bir şey olsun. Tamam mı? Bunlara da işte isim verelim. A, B, C olsun. Bu da E, E, F olsun canlar. Tamam. Şimdi A açısının D'ye eşit olduğunu biliyoruz. A açısı D'ye. B'nin E'ye eşit olduğunu biliyorum. Şöyle yazdım. C açısı da demek ki F açısına eşit. Bana diyor ki hangisi yanlıştır? Bakalım. A B C diyor. A B C açısı D E F açısına eşit. Gerçekten ikisine de iki çizgi attım. Bu doğru. A C kenarı D F kenarına diyor. A C kenarını gören açım çift çizgili. D F kenarını gören açım çift çizgili. Bunda sorun yok. B A C açısı, B A C'yi noktayla gösterdim. E F D açısına eşit diyor. E F D çizgiyle gösterdim. Bu yanlış. B C ile E F'nin oranı eşit diyor. Tek çizgilerin karşıları doğru. C A B, C A B noktayla gösterdim. F D E, onu da noktayla gösterdim. Bu da doğru. Tamam mı? Birinci sorumuzu böyle atlattık. İkiye geldik. Bakın benzerliği ya da eşliği verdiği sorularda daha kolay çözümlerimiz. Birinci bileşen, birinci bileşen. Yani A ile E açısının aynı olması gerekir. B ile D açısının aynı olması gerekir. Onları da çift çizgiyle gösterdim. C ile F açısını. Bunu da tek çizgi şöyle çizdim. Şimdi bunlar eşit olduğuna göre bana D F ile E F'nin toplamı sorulmuş. D F'yi gören açım noktalı olduğu için noktanın karşısına beş varsa beş yazacağım. O zaman D F beştir. E F'yi gören açıma bakalım. E F kenarını gören açım çift çizgi. Burada çift çizginin karşısında altı var. Öyleyse toplamım on bir olmalı. Bursa dedik. Üçüncü örneğimize geldik canlar. Bakın böyle bir soru çözmüştük zaten, ee, şeyde, testimizde değil mi? Konu anlatım kısmında. Buradaki ikizkenar üçgene dikkat edin. A D E üçgeni ikizkenar üçgendir. Yani taban açılarının aynı olması gerektiğini buldum. Bunlar aynıysa yanındaki açıların da eşit olduğunu bilirim. Değil mi arkadaşlar? Çünkü bunu yüz seksen yapan açı bu. O zaman bunlar da eşit. Yani tek çizgi alfa açısı çift çizgili kenar, tek çizgili kenar alfa açısı çift çizgili kenar diyebilirsiniz. O zaman alfanın gördüğü kenarla burada alfanın gördüğü kenarın eşit olması gerektiğini düşüneceğim. Dikkat edersen bakın alfanın gördüğü kenar A B, burada da A C. O zaman bunlar birbirine eşittir. Yani beş x eksi üç eşit olmalıdır. üç x artı on bire yazdım. Al buraya üç x'i, burada iki x kalır. Eksi üçü karşıya alırsam on dört olur. ikiye de bölersem arkadaşlar doğru cevabım D olur.
Dördüncü soruma geldim. Bakın burada bir paralellik vermiş bana. İlk gördüğüm şey o. O zaman bu paralellikten hareket ederek D E madem ki B C'ye paralel, ben buradaki açıya alfa yazarsam Z kuralından buradaki açım da alfa olur değil mi? Bak şuradaki Z'yi gördüm. Ondan sonra zaten burada doksan var, alfa var. O zaman diğer açıya beta yazarsam bakın burada da alfa ve doksan olduğundan diğer açım mecburen beta olacak. Alfa artı beta doksan derece oldu. Peki sonra bakmam gereken şey şu. Bu alfanın gördüğü kenar A B kenarı çift çizgiyle gösterilmiş. Diğer üçgende alfanın gördüğü kenar D C kenarı, o da çift çizgiyle gösterilmiş. Öyleyse bu üçgenler eşit. Şimdi bir de böyle bir bilgi vermişler bana. beş tane A E on beş diyor. A E uzunluğunun o zaman üç olduğunu buldum. B E uzunluğunun da on beş olduğunu biliyormuşum. Zaten üçgenler eşit ya. O zaman doksanın gördüğünün doksanın gördüğüne eşit olması gerektiğini düşünüyorum. Yani buradaki doksanın gördüğü A C kenarı buradaki doksanın gördüğü D E kenarı ile aynı olması gerektiğinden benim C E kısmım on iki olmalıdır. Çünkü toplamda A C on beş olmalı. Bu durumda arkadaşlar on iki on beş üçgeni neydi? üç, dört, beşin katlarından dokuz, on iki, on beşti. Öyleyse A B uzunluğum da dokuz olmalı. E A B bana sorulmuş. Öyleyse cevabım C'dir dedim. Geldim diğer soruya. Bakın şimdi burada da ters açılardan yola çıkacağız. Bakın şu A E, A C doğrusuyla B H doğrusu kesişmiş burada. O zaman bu açı alfa ise bu açı da alfadır ters açıdan. Sonra doksanın gördüğü kenarla doksanın gördüğü, bakın bu kenar birbirine eşit olduğu için ben şuradaki açıya beta yazarsam mecburen burası da beta olmalı. Zaten aslında A B ile C H'ın paralel olduğunu da söyleyebiliriz değil mi canlar? İkisi de aynı doğruya dik olmuşlar. Buradan Z kuralından da beta'yı bulabilirdiniz. Şimdi buradaki ona nasıl gideceğim? Ona bakalım. Şu onu nasıl kullanacağım? Ee, şöyle yapalım canlar. Bakın alfanın yani e, aslında şu iki üçgeni bir boyayarak gidelim. Bakın bu üçgen bu üçgenle eş üçgenler. Alfanın gördüğünde altı varsa bunun alfasına da altı yazmalıyım. Beta'nın gördüğünde dört varsa buraya da dört yazmalıyım. Bana E D kenarı sorulmuş. E D kenarını zaten bakın D H'ını bulduktan sonra çözmüş olacağım. E buradaki üçgene baktım, doksanda on var. Bir dik kenarda altı. O zaman bu da özel üçgen üç, dört, beşin katlarından. Demek ki D H kenarım sekiz olmalı. üçün iki katı, dördün iki katı, beşin iki katından dolayı. E o zaman arkadaşlar aradığım şeyi buldum bakın. E D kenarım on iki birim oldu. Doğru cevabım A oldu. Altıncı sorumuza geldik. Eşkenar üçgenler verilmiş. Burada tabii ki daha dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle yapmamız lazım arkadaşlar eşkenar üçgende.
Mesela A B C üçgenimiz eşkenar ya. Ben buradaki açıya eğer alfa yazarsam şuraya kadar, yanına da beta yazarsam bu sefer alfa artı betamız altmış derece olmuş oluyor. Tamam mı? Bunları bu şekilde ayırmamız lazım. Bir de A D E üçgenimiz eşkenarmış. Öyleyse D A E açımız da altmış derece olduğu için bir kısmını beta kullandığından ve alfa artı beta açısı altmış olduğundan buraya da alfa yazabilirim. Şimdi görmemiz gereken kenarları şöyle çizmeye çalışayım size. Bakın A B C üçgeninin A B kenarı ile A C kenarı eşit. Neden? Çünkü eşkenar üçgen. O zaman diğer eşkenar üçgenin bir kenarında kırmızı ile şöyle tarayalım. Bakın A D kenarımız ile A E kenarımızı taradık. Tamam. Bunlar da birbirine eş. Çünkü A D E eşkenar üçgen demiş bana. Şimdi bakacağımız üçgenleri şöyle sarıyla boyayayım bak. Bu üçgene bakacağım. Bir de bu üçgene bakacağım. Bunun tamamına. Neden? Çünkü mavi kenar alfa açısı, kırmızı kenar gördüm. A C E üçgeninde de mavi kenar alfa açısı, kırmızı kenar gördüm. Dolayısıyla bu üçgenler birbirinin eşidir. Yani alfanın gördüğü kenar alfanın gördüğü kenara eşit. Öyleyse sen B D'yi altı buldun. Şimdi A B C üçgeni bir eşkenardı ve bir kenarını ne bulmuş oldun? on. O zaman her kenarı ondur. on çarpı üç de senin çevren olur. Demek ki doğru cevabımız E olmalıdır. Yedinci sorumuza geldik. Bakalım aşağıda düz bir e, demir çubuğa T noktasında bağlanmış bir sarkaç varmış diyor. Sarkaç birinci konumdayken demir çubuğa dokuz birim uzaklıkta iken serbest bırakıldığında doksan derece dönerek ikinci konuma gelmiş. Şimdi burada önemli olan şey öncelikle şu. Bu sarkaç şöyle bir şey. Bu uzunluk bu ipin uzunluğuysa buradaki uzunluk da ipin uzunluğudur. Yani bunlar birbirine eşittir. Tamam mı? Burası önemli. Bunların eşitliğini şöyle gösterelim. Üzerine de on beş yazalım. Buna göre sarkacın birinci ve ikinci konumları arasındaki yükseklikleri farkı kaçtır diye sormuş bana. İkinci konumda yükseklik bulacağız. O zaman ikinci konumdan e, demir çubuğa doğru bir dikme çekiyorum. Tamam canlar? Buraya doksan derece yazdım. Şimdi arkadan dolanıyorum. Bak buradaki açıya eğer alfa yazarsam doksan alfa, buraya da beta yazarsam şu an alfa artı beta açısı doksan derece. Bundan sonra eğer şurayı bakın yüz seksen derece olarak görürsek burada beta var, aradaki açımız doksan olduğu için ben şuradaki açıya alfa yazmak zorundayım. O zaman buna alfa yazdım. Çünkü alfa artı beta doksan, doksan da burada var. Toplam yüz seksen oldu. Burada doksan derece var. Öyleyse ben buraya beta yazmak zorundayım. Alfa artı beta'nın doksanından ötürü. Şimdi doksanın gördüğü kenar buradaki üçgende bakın şu üçgende doksanın gördüğü kenar on beş. Burada ise doksanın gördüğü kenar gene on beş. O zaman bu iki üçgen eşittir. Beta'nın gördüğü dokuz ise sen beta'nın gördüğüne şuraya kadar dokuz yazabilirsin.
Bir de dokuz, on beş ne üçgeni var? üçün üç katı beşin üç katından dördün üç katı buraya on iki yazarım. Yani şu uzunluğu on iki buldum. Dolayısıyla alfanın gördüğü on iki olduğundan sen buraya alfanın gördüğüne on iki yazabilirsin. Şimdi toplamda şu mesafeyi bakın buradan on iki bulduk. Öyleyse bana sorulan yer üç birim olmalıdır dedim. sekizinci örneğimize geldik arkadaşlar. Burada A B C K L M üçgenleri gösterilmiş diyor. Tamam. Birim karelerin köşeleri üzerinde olduğuna göre hangisi doğrudur diye sormuş bana. Şimdi bakın arkadaşlar, burada yapmamız gereken şey aslında kareleri saymak. Ee, B C üzerinde şu kısım bir birim bak. Şurayı bir birim biliyorum. Değil mi? Buradan B'den şuraya kadara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim var. Yani altı birim bir dik kenarı, bir birim bir dik kenarı. otuz altı artı birden kök otuz yedi buluruz B C'yi. Şimdi burada hangisi acaba kök otuz yedidir? Ona bakalım. E, sanki K M gibi duruyor. Bakalım hemen. Şurası bir birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Dikkat ederseniz altı buradan bir buradan, yani K M uzunluğu B C uzunluğuna ne oldu? Eşit oldu. Bunu buldum. Şimdi diğer eşitliği de bulduğum an soruyu çözmüş olacağım. Buraya dikkat ediyorum şimdi. Bakın bu kısım iki birim, değil mi? Buradan şuraya kadar bakalım. bir, iki, üç, dört, beş birim. beşe iki dik kenarları. Şuna bakarsak L'den aşağıya iki birim. Buradan buraya kadara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş birim. İşte bu C M kenarının da A B kenarına eşit olduğunu bulduk. Dolayısıyla arkadaşlar üçüncü kenarımız da muhtemelen eşittir. Onu da yine kontrol edelim. bir, iki, üç, dört buraya kadar. bir, iki, üç, dört buraya kadar. Yani bu da dört kök kök ikiymiş demek ki. Buna da kontrol edelim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. İşte bu kenarlar da birbirine eşit oldu. Şimdi bundan sonra sorumuza bakabiliriz. A C ile M L eşittir diyor. Bakalım A C uzunluğuyla biz K L'yi eşit bulduk. Bu yanlış. Bunu almadık. A C B açısı, A C B açısı eğer buna alfa dersek e, S şeklinde yazdığımızın da alfa olması lazım. Yani bunun alfa olması lazım. Ne alfaymış bakalım. L K M diyor. L K M gerçekten doğru. O zaman ikiyi aldık. B C kenarı M K, M K'ya eşittir diyor. Bakalım B C kenarı M K'ya eşit. Bunu da aldık. O zaman bu da doğru. A B C üçgeni benzerdir. Eşittir L M K'ya. Hemen bakalım arkadaşlar. A açısının e, normal şartlarda L açısına eşit olması lazım. A B C ile başlamış. O zaman noktadan B'ye alfaya gitmiş. Değil mi? O zaman biz de noktadan M'ye alfaya gitmemiz lazım. L M K. O zaman bu da doğru. Bunu da aldık. Öyleyse cevabımız iki, üç ve dört olmalı dedik.
Dokuzuncu örneğimiz burada. Ayşe aşağıda verilen ön yüzü mavi, arka yüzü sarı olan A B C ikizkenar kartonu A köşesinden iki parçaya ayırıyor. Ondan sonra ne yapmış? Bunların uzunluklarını vermişler. Şekil ikideki gibi yapıştırmış bunları. A köşesiyle birleştirmiş. A üssü H'ı soruyor bana. Şimdi arkadaşlar bu kartonumuz ikizkenar. Yani A B kenarı A C kenarına eşit. A H uzunluğumuz on iki, B C uzunluğumuz on dört, yüksekliğimiz ikizkenar üçgende tabanı iki eş parçaya böldüğü için artık buraları yedi yedi yazabilirim. Şimdi ben bunu kesmişim, buraya yapıştırmışım. A A üssü uzunluğumuz aslında, e, A B'ye eşit oldu. Bu uzunluğumuz arkadaşlar buradan sökülüp geldiği için oraya yedi yazabiliriz. Bu uzunluğumuz da yükseklikten söküldüğü için buraya on iki yazabiliriz. Şimdi biraz aşağıya çekelim. Bizim A H uzunluğumuz yukarıdakini de görmemiz gerekiyor. A H uzunluğumuz on iki olduğu için şu geri kalan kısmımızın beş olduğunu gözlemledik, değil mi? Şu kısım beştir arkadaşlar. E peki buradan biz doksan dereceden söktük bunu. Burası da dik. O zaman bakmamız gereken şey nedir? Şuradaki üçgen. Ne çıktı? Bir dik kenar beş, diğeri on iki. O zaman hipotenüs on üç olmalıdır. Yani aradığımız şeyi on üç bulduk. Burada aslında mavi ile işte turuncu kenar, e, üçgenlerin birbirine eşliği çıktı. Şöyle yazabilirdiniz soruda. Bu mesela alfa olsa burası da alfa olmak zorunda ikizkenar üçgenden. E, geri çevirdiğim zaman burası da alfa oluyor. Şuna beta yazarsanız arkadaşlar tepe açımız şöyle beta beta parçalanacak ya. Şimdi alfa artı beta'nın doksan olduğunu bulmuş oluruz. Bakın alfa artı beta doksan. Burası diktir. E öyleyse buradaki açımız da alfa olmalı, şey beta olmalı diyeceğim. Beta'nın karşısı beta'nın karşısına eşittir. E, vesaire bu şekilde de gidebilirdik. Yani eşlikten bu şekilde çözülürdü sorumuz. Şimdi onuncu örneğimize bakalım. Ne diyor bize? Kareli bir e, kağıda çizilmiş A B C üçgeniyle D E doğru parçası gösterilmiş. D E doğru parçasının uç noktalarını aşağıda verilen noktaların hangisiyle birleştirilirse A B C üçgenine eş bir üçgen elde edilebilir diye sormuş. Tamam. Peki D E'nin kime benzediğini biliyor muyuz? Şu anda bilmiyoruz galiba. Peki D E uzunluğunu hemen şöyle dikmelerini sayalım. bir, iki, üç, dört bu birim burada var. iki birim de burada var. O zaman burada öyle bir iki, ikiye dörtlük bir yer var mı? Şurası sanki ikiye dörtlük bir yer değil mi? iki burası, dört burası. O zaman B C D E'ye eşit olabilir. Bir de şurayı kontrol edelim. Burası üç birim şuraya kadar. Burası da dört birim. Değil mi? A B'nin beş olduğunu buldum bu durumda. Şimdi öyle bir yere çizeceğim ki bunu, e, neresi çıkacak? A C uzunluğu da diğerine eşit olmak zorunda. A C uzunluğunu da kontrol etmemiz gerekiyor. Şuraya kadar iki birim. Buradan buraya kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Tamam.
Şimdi noktamız mesela şıklardan gidersek X noktası diyelim. Tamam mı? X noktası olursa şöyle, eğer X noktası olursa şunları birleştirmiş olacağım. Bununla eşit olduğunu bulmam için arkadaşlar şurayı zaten buna eşit bulduk, B C'ye. Demek ki diğer kenarımız A B'ye eşit olmalı. Mesela şu A B'ye eşit olabiliyor mu? Şuradan dört birim saydım. Buradan üç birim saydım. Evet, bu A B'ye eşit oluyor. Peki acaba X'ten E'ye kadar A C'ye eşit oluyor mu? Onu da kontrol edelim. Buradan iki birim var. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim var. Evet. O zaman bu da e, X E'ye eşit olmuş oldu. Demek ki X noktasını almam gerekiyor diyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? E, benzerlik eşlik testimiz de bitti arkadaşlar. Diğer testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.